Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyiz arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz bana destek olup kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel sevganı oyuncusu Neslihan Atagül ve yakışıklı oyuncu Burak Özçevit'in harika fotolarını sizler için videomu daha düzenledim. Umarım bu şoplu fotolarını beğenirsiniz. Evet arkadaşlar şimdi ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.